Adına, kendi otobiyografisi adına yapılan Bizim İsmail belgeselini Amed'de izlemek üzereyken rahatsızlandı. Hastaneye kaldırıldı. Tedavisi olumlu yönde gelişiyor. Bu sevindirici. Evet, İsmail Beşikçi önemli bir isim. Türkiye bilim çalışmaları, sosyoloji çalışmaları konusunda çok çok önemli bir isim. 90'ların karanlığında adeta tek başına üniversitede bütün o karanlığa direnen önemli bir bilim insanı olarak biliyoruz. Kürt halkının çok önemli bir dostu ve çalışmalarıyla aslında çok çok önemli bir alanın önünü de açmış. Bir an önce sağlığına kavuşması ve aramıza dönmesini diliyoruz. Değerli basın mensupları, evet, meclis açılıyor. Bir yeni yasama dönemi önümüzde ama bu yasama dönemi başka bir yasama dönemi olmak zorunda. Geçmişteki yasama dönemlerinden farklı bir döneme başlamamız gerekiyor. Geçen yıl 1 Ekim'den bu yıl 1 Ekim'e kadar geçen bir yıla dönüp baktığımızda Türkiye siyasi tarihindeki çok önemli gelişmeleri hep beraber yaşadık. Evet, geçen sene 1 Ekim'de Sayın Devlet Bahçeli'nin gelip uzatmış olduğu el belki de meclisin önümüzdeki dönem nasıl çalışması gerektiğine dair hepimizi aslında bir zemine davet etti. Biz bu elin önemli olduğunu, kıymetli olduğunu, aslında bugüne kadar sürekli olarak gerilimden, çatışmadan beslenen bir siyasetin artık son bulması gerektiğine inanarak o eli kabul ettik ve o konuda da inisiyatif aldık. Ama çok daha önemli bir gelişme 27 Şubat'ta yaşandı. 27 Şubat'ta Sayın Öcalan Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nu yayınladı. Bu çok çok önemli bir andı, tarihi bir andı, adeta tarihin yörüngesini değiştirdi. Evet, Türkiye siyaseti açısından bir önemli gelişme de PKK'nın yapmış olduğu kongreydi. Bu kongre ile bu manifestoya sahip çıkan, bu manifestonun gereklerini hayata geçirmek için önemli bir adımı da PKK attı. Sonrasında biliyorsunuz 11 Temmuz'da da silah yakma töreniyle aslında yine tarihi bir adım atıldı. Ve beraberinde o günleri izleyen günlerde bir komisyon oluşumu gerçekleşti ve 5 Ağustos'tan itibaren de komisyon çalışmalarını hep beraber yaşadık. Şimdi bu geride bıraktığımız bir yıl aslında önümüzdeki bir yılı ve önümüzdeki dönemleri şekillendirmek açısından çok çok önemli bir yılı bize anlatıyor. Evet, önümüzdeki dönem başka bir yasama yılı olmak zorunda. Bu yasama yılı artık geçmişin hastalıklarından kurtulmak zorundadır. Demokratik teamülleri merkezine alan, Kuvvetler ayrılığı ilkesine sahip çıkan, denge denetleme mekanizmasını içselleştiren bir meclise hasret duyuyoruz. İnanıyoruz ki önümüzdeki dönem bu hasret son bulacaktır. Evet, muhalefetiyle, iktidarıyla birbirini anlayan, müzakere edebilen, toplumun, insanların, emekçilerin, halkların beklentilerini karşılayan bir yasama yılının hayata geçmesi en büyük arzumuzdur. Bunu gerçekleştirmek için DEM Parti üzerine düşen bütün sorumlulukla o mecliste yerini alacaktır. Müzakereden asla vazgeçmeyen ama halkların, emekçilerin, kadınların haklarını da en güçlü şekilde savunan bir mücadele kararlılığıyla meclisteki yerimizi alacağız. Ve bu meclisin gerçek anlamda Türkiye halklarının meclisi olması için de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Evet, muhalefetten gelen yapıcı eleştirilere kulağını kapatan değil, muhalefetle beraber demokratik teamüller çerçevesinde bir yasamanın gerçekleşmesi için bir çabaya iktidarı da davet ediyoruz. Artık geçmişin o iktidar anlayışından, o tekçi anlayışından kurtulma zamanı gelmiştir. Eğer bunu başarabilirsek, bugün Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun beklediği barış yasalarını hayata geçirebiliriz. Demokrasinin önünü açabilecek yasaları hayata geçirebiliriz. Bakın Sayın Öcalan'ın davetinde, barış ve demokratik toplum davetinde o iki kavram tesadüfen yan yana gelmiş değildir. O iki kavram birlikteliği, bir aradalığı aslında ancak ve ancak barış ve demokratik toplum arzusunun bir aradalığını bize anlatır. Ve tam da bu iki yaklaşımın, yani barış ve demokrasi yaklaşımının merkezinde Kürt meselesinin demokratik çözümü vardır. Evet, bu yasama yılında Kürt meselesinin demokratik çözümüne dair mutlaka adımlar atmak zorundayız. Bu konuda önemli gelişmeler yaşandı. Tabii ki eksiklikleri vardır, yetersizlikleri vardır ama bunları acilen tamamlamak ve bu yasama yılı içinde bu konuda gerçek anlamda çözümü var edebilecek adımları atmak bu meclisin sorumluluğundadır. Evet, meclis yasama yılına girerken önceliği bu olmak zorundadır. Bakın komisyon çalışmalarını tamamladı ve bu komisyon çalışmaları önümüzdeki süreçte meclisin çalışmalarına yol gösterecek. Komisyon çalışmaları çok daha sağlıklı bir şekilde yapılabilirdi. Evet, eksiklikleri vardır. Biz de eleştirilerimizi ortaya koyduk. Özellikle dinleme sürecinin uzaması ya da yöntem olarak bu yöntemin seçilmiş olması önemli eksiklikleri beraberinde getirdi. Ama yine de çok çok önemli bir adım attı komisyon.
Türkiye'de bu meseleye müdahil olan çok geniş bir kesimi dinledi. Daha da dinlemesi gereken kesimler var. Keşke Türkiye'nin her yerine de ulaşabilseydi. Fakat yöntem olarak bunu alt komisyonlar eliyle, farklı komisyonlar eliyle yapabilseydi çok daha etkin, verimli bir çalışma ortaya koyabilirdi. Ama bu kadarıyla bile çok önemli bir tablo ortaya çıktı. Nedir o? Komisyona gelen bütün kesimler farklı görüşlere sahip olsalar da, meseleye farklı yönlerden yaklaşmış olsalar da ortak bir yerde buluştular. Bir mutabakat ortaya çıktı. O da şu: Kürt meselesi demokratik yöntemle çözülmeli. Yani 27 Şubat çağrısının nedenli önemli olduğu bir kez daha kendisini gelen bütün kesimlerle teyit etmiştir. Kürt meselesi demokratik çözüme muhtaçtır. Bunun da adresi meclistir. Bunun siyasi muhataplığı doğru bir yerden kurulmak zorundadır. Bu görüşmeler bize bunu vermiştir. Bundan siyaset gerekli dersi çıkarmalıdır. Tutanaklar ortadadır. Doğru analiz edilmelidir. Doğru okunmalıdır. Raporu da yakında ortaya çıkacaktır. İşte buradan hareketle gerekli yasal düzenlemeleri yapmak için, ara dönem yasalarını bir an önce hayata geçirmek için meclis önümüzdeki dönemi çok iyi değerlendirmelidir. Geç kalmaksızın, zamana yaymaksızın en kısa zamanda ihtiyaç duyulan bu yasaları adına farklı farklı yaklaşımlar söz konusu. İşte çözüm yasası diyen var, geçiş süreci yasası diyen var, demokratik entegrasyon yasaları diyoruz biz. Ama adı ne olursa olsun beklenen yasalar bir an önce hayata geçmelidir. Komisyonun bu kısa dönem 2 aylık çalışması bize bunu net ortaya koymuştur. Artık Türkiye toplumu, Türkiye halkları, emekçileri, herkes çözüm bekliyor. Çünkü herkes biliyor ki bu çatışma sona ermeden soframızdaki ekmeğin azalması devam edecek. Herkes biliyor ki bu çatışma sona ermeden işsizliğin son bulması mümkün değil. Herkes biliyor ki bu çatışma sona ermeden Türkiye'de aslında huzurun tesis edilmesi, demokrasinin hayata geçmesi mümkün değil. O zaman buna son vermenin yolu bununla ilgili adımların tam da mecliste atılmasını sağlamaktır. Evet, tabii ki bunun kadar önemli olan bir başka konu da bugün infaz yasası olarak değerlendirdiğimiz Türk Ceza Kanunu'nda, Terörle Mücadele Kanunu'nda, İnfaz Kanunu'nda yapılması gereken değişikliklerdir. Evet, çok ciddi bir adaletsizlik var. Cezaevleri sorunu çok ciddi boyutlarda. Siyasi tutsaklar hala cezaevlerinde, hasta tutsaklar hala cezaevlerinde. Bunun en temel nedenlerinden biri mevcut infaz kanunudur. Bu kanunda yapılması gereken değişiklikler aslında geçen dönem yargı paketi kapsamında belli tartışmalarla gündeme geldi. Şimdi beklentimiz bir an önce Bu adaletsizliği ortadan kaldıracak infaz kanununu, bu adaletsizlikleri ortadan kaldıracak TCK'daki düzenlemeleri, terörle mücadele kanunundaki düzenlemeleri hayata geçirecek bir yargı paketinin meclise gelmesidir. Bu konuda da gecikmeye mahal yok. Artık beklenti çok ciddi boyuttadır toplumda. Cezaevinde olanlar, cezaevinde olanların aileleri ve bugüne kadar aslında milyonlarca insana sirayet etmiş bir adaletsizliğin son bulması için bu yargı düzenlemesinin, yargı paketi düzenlemesinin, belki birden fazla paketin geç kalmaksızın peşi sıra meclise gelmesi de bu dönem için beklentilerimiz arasındadır. Tabii bir önemli konu da yine bu yasama yılında önümüzdeki özellikle 3 ay için değerlendirirsek bir taraftan hukuki düzenlemelerin yapılması, silah bırakanların hukuki güvencesi, siyasi hakları ve buna bağlı çatışma süreci boyunca yaşanmış olan mağduriyetlerin ortadan kalkması, bir yanıyla da yine infaz kanunundaki düzenlemeler, siyasi tutsaklıkların sona ermesi, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ gibi eş başkanlarımız başta olmak üzere tüm siyasi tutsakların bir an önce özgürlüğüne kavuşması bizim öncelikli talebimiz. Tabii bütün bunların kavşağında, merkezinde duran en önemli muhataplık da kuşkusuz İmralı'dır. Sayın Öcalan'ın baş aktör olduğunu, baş müzakereci olduğunu unutmadan, bu süreçteki rolünü unutmadan, bu muhataplığın bir an önce sağlanması ve bu sürecin hızlanması açısından nedenli önemli olduğunu bilerek bu farkındalıkla hareket etmek gerekiyor. Biz komisyona ısrarla şunu dile getirdik. Dedik ki İmralı'yla görüşmeniz bu süreç açısından en kritik belirleyicidir. Bunu sağlamanız gerekiyor. Fakat nedense komisyon bunu hala gündemine almış değil. Bakın bundan kaçınmayalım. Bu aslında bugüne kadar altını çizdiğimiz sorunların çözümü için atılabilecek en güçlü adımdır. Bu inisiyatifi alın, bu cesareti gösterin. Bugüne kadar güvenlikçi politikalara sığınmış, adeta meclisin bir zapturaptı almış, bir vesayet sistemi yaratmış zihniyetten kurtulun. Güvenlikçi politikalarla yol almamız mümkün değil. Sermayenin rant politikalarıyla yol almamız mümkün değil. Meclisi bu vesayetlerden kurtarın. Ve meclis bu konuda özellikle müzakere aklıyla hareket etmelidir ve baş müzakereciyle de bir an önce müzakere zeminini yaratmalıdır.
Değerli basın emekçileri, evet bu dönemde bir önemli başlıkta kuşkusuz önümüzdeki 3 ayda en önemli konulardan biri, belki de baş konulardan biri de bütçe. Tabii önümüze bir bütçe gelecek. Nasıl ki farklı bir yasama yılı bekliyorsak, farklı bir bütçe de bekliyoruz. Başka bir bütçe olmalı. Yoksulluk üreten değil, yoksulluğu yöneten değil, yoksullukla mücadele eden bir bütçenin zamanı gelmiştir. Evet, barış için bunca çaba varsa toplumsal barış içinde bir çabayı ortaya koymak zorundayız. Bugün toplumsal barış dediğimizde, topluma dönüp baktığımızda adeta toplumsal barışı dinamitlemiş, ortadan kaldırmış bir bütçe anlayışıyla bugüne kadar geldik. Ne yaptı? İşte eğitimde yaşananlar, sağlıkta yaşananlar, ekonomide yaşananlar. Bütün verilere dönüp baktığımızda bütçeler ne yapmış? Bütçeler adeta toplumu paramparça etmiş. Toplumun tutunacak bütün dallarını kırmış. Ne için? Sermayeye daha fazla rant sağlamak için. Ne için? Savaş sanayi için. Ne için? İnşaat sektörü için. Kimseye hayrı olmayan yollar, otobanlar, şehir hastaneleri. Kimseye hayrı olmayan İHA'lar, SİHA'lar, işte motorunun bile aslında nerede üretildiği ortaya çıkan uçaklar için, savaş için. Savaşa bütçe ayrılmasını artık istemiyoruz. Biz bütçenin halka ayrılmasını istiyoruz. Halk için bütçe istiyoruz. Barış için bütçe istiyoruz. Bunun ikisi aynı anlama gelir. Siz kaynakları eğer toplumun yararına bir şekilde düzenliyorsanız, dağıtıyorsanız orada zaten savaşa yer yoktur. Toplum birbiriyle barışmışsa zaten orada çatışmaya mahal yoktur. Evet, bunu sağlamanın yolu da bütçenin adaletli bir şekilde toplumun çıkarlarını gören, halkın ihtiyaçlarını karşılayan bir yerden hayata geçmesini sağlamaktır. Bu dönemin bütçesi artık bu olmalıdır. Meclis müzakere zeminiyle muhalefeti dinleyen, iktidar muhalefet ortaklığıyla yoksullukla mücadele eden bir bütçeyi hayata geçirebilirse o zaman başka bir Türkiye'den konuşabiliriz. Bakın eğitim yılı açıldı. İşte velilere gidin sorun. Veliler şu anda inanılmaz bir eğitim maliyetiyle karşı karşıya. Eğitimin finansmanı özelleşmiş. Ailelerin üzerinde inanılmaz bir yük var. Üniversiteler açıldı. En büyük sorunlardan biri yurt sorunu. Üniversite öğrencilerinin ciddi barınma sorunu var. Çünkü yeterince kaynağı eğitime ayıramadığımız için. Ve eğitim yılı bir kabus yılı. Sağlıkta da aynı şeyler söz konusu. İstatistikler ortada. TÜİK ne kadar saklamaya çalışırsa çalışsın, Tıpkı enflasyon rakamlarında olduğu gibi sağlık rakamlarında da manipülasyonları ortaya koyuyor. Ama gidip hastaneleri dolaştığınızda gerçek bütün çıplaklığıyla yüzünüze çarpıyor. Dolayısıyla eğitime, sağlığa, halka bütçe, barışa bütçe demektir. Barışın bütçesini var etmek demek aynı zamanda yoksullukla mücadele etmektir. Değerli basın emekçileri, bakın Sayın Şimşek Batman'dan gitti konuştu. Memleketim Batman'dan konuşuyorum dedi. Ve döndü şunu söyledi. Bakın ben bile dedi, nereden nereye geldim? Yoksul bir Kürt çocuğuyken, Batmanlı yoksul bir Kürt çocuğuyken bugün işte ekonomiyi yönetiyorum. Evet, yoksul bir Kürt çocuğu olduğunu unuttuğun için zaten bugün böyle bir ekonomi yönetiyorsun. Ne yoksul Kürtleri görüyor gözün, ne yoksul Türkleri görüyor gözün. Varsa yoksa sermayeyi görüyor gözün. O yüzden şimdi gidip Batman'dan bu konuşmanın hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Ne Kürtlerin gözünde vardır. Çünkü sen aslında kendi kimliğinle de barışık olmadığın için sadece bu konuşmalarla, hamasetle ekonomiyi kurtaracağını sanıyorsun. Hayır. Dezenflasyon programı 30 ay geçmiştir ve başarısız olmuştur. Bu başarısızlık bütün çıplaklığıyla ortadadır. Bakın Eylül ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Şimdiden TÜİK çalışmaya eminim başlamıştır. Çünkü beklentiler %3 civarındadır. TÜİK herhalde bunu %1,5 gösterecektir. Dolayısıyla dezenflasyon programının yegane başarısı TÜİK'in manipülasyonudur. Başka da bir başarısı yoktur. Enflasyon programı çökmüştür. Bütün enflasyon programının, dezenflasyon programının hedefinde yer alan emekçilerdir. Yoksulluk dediğimiz meselenin de esas nedeni aslında uygulanan bu programdır. Bu program ücretleri, emeklilerin maaşlarını adeta hedef haline getirmiş, yoksulluğu bu kesime dayatarak enflasyonla mücadele edeceğini, böyle bir programı hayata geçireceğini varsaymıştır. İşte sonuç ortadadır. Ne enflasyon düşmüştür, ne de bir istikrar, ekonomide bir istikrar söz konusudur. Olan bir tek şey vardır: hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı. Emeklilerin durumu, emekçilerin durumu, onların çocuklarının katlanmak zorunda olduğu açlıktır, sefalettir. Çok mu abartıyoruz? Hayır. Çarşıya, pazara çıktığınızda, hastaneye gittiğinizde, okulun önlerine gittiğinizde bu söylediklerimizi birebir canlı yaşayabilirsiniz. Buna son vermenin yolu bu programdan vazgeçmektir. Buna son vermenin yolu işte halk için barış bütçesi yapmaktır. Bunu sağlayabilirsek Böyle ne Mehmet Şimşek'e yani ihtiyacımız kalır ne de bu tür savaş stratejileriyle, güvenlikçi politikalarla, sermaye rantına dayalı bir yöntemle Türkiye'yi çok daha kötü günlere sürüklemek gibi bir derdimiz olabilir. Evet, değerli basın emekçileri, son olarak da dış politika üzerine birkaç söz söylemek istiyorum. Evet, biliyorsunuz Gazze'de bir barış programı, bir barış anlaşması söz konusu. Bir an önce silahların susması, İsrail'in bu soykırıma, bu katliama son vermesi en büyük önceliğimiz. Gazze halkının, Filistin halkının bir an önce bu şiddet girdabından kurtulması, bu katliamdan, soykırımdan kurtulmasını istiyoruz. İnsani yardımın bir an önce ulaşması, bu koridorun açılması çok çok önemli. Bu barış anlaşması her şeyiyle mükemmel, yeterli bir anlaşma değildir. Bunu da biliyoruz. Sadece çatışmanın sonlanması açısından önemlidir. Fakat sonrasında Filistin halkının kendi kaderini belirleyeceği çözümlerin üretilmesi ancak ve ancak oradaki Filistin halkının gerçek anlamda muhatap olmasıyla mümkündür. Dışişlerini bu konuda süreci yakından izlemeye davet ediyoruz. Bu konuda doğru bir yerden inisiyatif almaya davet ediyoruz. Suriye politikasındaki gibi yanlış politikalarla değil, Orta Doğu'ya artık Orta Doğu halklarının çıkarı temelinde, topyekün Orta Doğu'da bir barışın inşası temelinde politikalarla Orta Doğu'ya, Filistin'e, Rojava'ya yaklaşmalarını ve bu konuda çaba sarf etmelerini istiyoruz. Özellikle Suriye'nin demokratik çözümü çok çok önemlidir. Suriye halklarının bir arada eşit demokratik bir çözümü hayata geçirmeleri için Türkiye doğru bir yerden inisiyatif almalıdır. Suriye'deki demokratik çözüm Filistin halkının da yararınadır, Kürt halkının da yararınadır, bütün Orta Doğu halklarının yararınadır. Artık Orta Doğu'ya doğru bir pencereden bakma zamanı gelmiştir diyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa yanıtlayayım. Peki, teşekkür ederim.